Pazartesi günden herkese selamlar arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle güzel bir haftaya başlamışızdır hep beraber. <laughs> Bizler iyiyiz çok şükür. Saatlerimiz 3.30. Şöyle bir kahve yapıyorum. Kahve altı yaptım şöyle. Ceylin şu yumuşak şekerlerden almış. Normalde yiyemem ben böyle yumuşak şeker ama bu en yumuşak olanından. Güzelmiş yani. Ondan şöyle bir kahve altı yaptım arkadaşlar. Normalde bir yarım saat 45 dakika öncesinde evden çıkıyordum ama Kemal aradı. Koli getireceğim diye. Dedim ki hadi onu bekleyeyim de öyle çıkayım. Kemal bugün bir arkadaş onu yemeğe davet etmiş. Koliyi bıraktı. Oraya gitti arkadaşlar. Makinem yıkandı dünkü şeyler. Normalde parlatıcı eksik olduğu zaman böyle su lekesi yapıyor. Benim makinem hiç su lekesi yapmazdı. Ama parlatıcısı var, tuzu yok. Tuzu demiştim ya geçen gün tuzu bitti diye. Tuzla mı yapıyor acaba? Bir tuz koyayım. Tekrar bir durulatacağım bunu. Çünkü hep su lekesi olmuş. Bardaklarda yok. Ama dünkü şeylerde de vardı, saklama kaplarında. Bunlarda da olmuş. Evet, hep bakar mısınız? Güzel yıkamamış. Su lekesi, tuz alacağım. Dışarı çıkacağım arkadaşlar. Gelirken de işte bu eksik olan şeyleri alayım yani. Saç boyası falan alacağım. Diplerim, arkalarım çıktı. Şöyle göründüğü zaman bir sıkıntı yok. Bu beni bayağı daha idare eder ama arkalarım falan, şu arka kısımlar bayağı artık kahverengileşmiş. Onları boyayacağım. Bir de artık gidiyorum ya, şimdi orada da ev yerleştirme telaşı, o bu derken vaktim olmaz. Buradan en azından boyayıp gideyim. İyice çığırından çıkmadan ucunu yakalayalım. Bırakırsak kötü. Arkadaşlar kahve içeyim dedim. Kemal'i bekledim işte. Kemal getirdi. Kolileri bıraktı. Madem dedim öyle evden bir kahve içeyim çıkayım. Çünkü ben gidip gelene kadar saat çok geç olacak. Saat 3.30 arkadaşlar. Ha nereye gidiyorum? Nereye gideceğimi söylemedim. <laughs> Bugün Rus pazarını şöyle aradan çıkartayım diyorum. Oraya gideyim bir şöyle bir dolanayım. Hatta bugün bir o şeye yorum gelmiş. Bu neden çalışmıyor? O Rus pazarı videoma yorum gelmiş. Burada yaşayan birisi Esma Hanım, o benim ilk aldığım tabak modelinden her yerde yok. Onu çok beğeniyorlar herhalde. Çok da talep var, o yüzden çok olmuyormuş. Arkadaş söylüyor. Aysun söyledi bana da, ben de bilmiyorum da. Ona yorum yazmıştı. Esma Hanım ben sizden onu alsam siz kendinize kırmızı tabağı, madem beğendiyseniz kırmızı tabağı alsanız diye. Dedim ki var yani şeyin Rus pazarının girişteki ilk iki şeyde dükkanda var modeli. Hatta Aysun o zaman sormuştu. Aysun o zaman o tabaklardan almamıştı, sonra alacağım diye. Devamı var mı diye. Benim aldığım modelden sormuştu, devamı var. Getiriyoruz demişti adam da. Şimdi bugün tekrar gideceğim, bakarım yine sizler için de. O arkadaş için de var mı yok mu diye arkadaşlar. Ben onu veremem çünkü ilk yaptığım kolilerde, yani hangi kolide Koliyi bilsem bile açamam arkadaşlar. Yani öyle bir şey. Aldığım tabağı da vermem ayrıca. Öyle bir gidelim arkadaşlar. Şöyle bir turlayalım orayı. Sonra işte gelirken bu tuz, muz, işte saç boyası, o tarz şeyler eksik. Onları alalım. Öyle. Bugünkü planlar bu şekilde arkadaşlar. Bunu da koli yapmadım. Zaten öğleden sonra çalıştı makine. Kahvaltı bulaşıklarından sonra çalıştırdım. Su lekesi var ya, onu tekrar bir durulatmam lazım. O yüzden akşam kolilerim bunları da. Kemal'in getirdiği koliler çok iyi değil yani, çok ince. Bulamıyoruz, koli bulamıyoruz. Tam böyle eşya toplama dönemi ya. Ben gelirken yine şurayı bir sorayım. Eğer bulabilirsem ben bulacağım. Böyle bir iki tane. Çok fazla taşıyamam zaten. Taş çatlasın 3. Bakayım bulursam alırım. Kahvemizi içelim, çıkalım. Sizler neler yapıyorsunuz? Bu zaman, yani şu son zamanlarda hep kendimden, hep kendimden bahsettim işte. Oydu, buydu, hastaneydi, ev toplamaydı derken arkadaşlar sizler neler yapıyorsunuz? Umarım her şey hayatınızda güzel gidiyordur. Kötüyse de arkadaşlar geçen gün bir yazı okudum ve onu da paylaşmıştım. Hiçbir şey kalıcı değil bu hayatta. Yani ne mutluluk kalıcı ne üzüntü kalıcı. Mutluysanız değerini bilin, sonsuza kadar sürmeyecek diyor. Eğer mutsuzsanız onun için de üzülmeyin, o da sonsuza kadar sürmeyecek. Yani eğer hayatınızda bir şeyler yolunda gitmiyorsa da bunun için üzülmeyin. Çünkü hiçbir zaman sonsuza dek sürmüyor. Yani hep güzellikler olsun hayatımızda. Onunla kadrini, kıymetini bilelim inşallah. Ben şu kahvemi içeyim. Bunlar da temizlenecek. Bunlar hep kireç lekesi. Ah, şu kireçten kurtuluyorum diye seviniyorum da inşallah Tekirdağ'ın deniz var gerçi ama umarım bu kadar kireci yoktur. En çok buradan gittiğine neye seviniyorsunuz derseniz vallahi de bak yemin ederim size en çok şu kireçten kurtuluyorum diye seviniyorum. Şu saçlarımız bir kendine gelsin. Cildimiz kurudu. Bir kendine gelsin. Eşyalar mahvoldu. Şunları sürekli temizlemekten gına geldi artık. Siliyoruz, temizliyoruz. Parlatıcıydı, oydu buydu derken yine kireç lekeleri oluyor arkadaşlar. Gerçekten yani şuradan Van'dan en çok ne için seviniyorsun buradan gittiğine derseniz kireçten kurtuluyorum arkadaşlar. İnşallah. Orada varsa da Edirne'de kireç yoktu mesela. Çok azdı. Saçlarım nasıl gürleşmişti benim Edirne'de biliyor musunuz? Yani ben Edirne'den izne gittik. Hem uzadı hem gürleşti. Yeğenim böyle o düğünü olan Sinem şey yapıyor. Saçlarımın arasında kaynak arıyor. Teyze saçların, kendi saçlarım diye. O kadar gürleşmişti saçlarım yani. İnşallah gittiğimiz yerde yani Tekirdağ'da da aynı şekilde olur. Kahvemi içeyim sonra çıkalım arkadaşlar. Evet kızlar, ancak çıktım. Tam çıkıyorum dedim, annem aradı. Annemle konuştuk. Sonra işte anca çıkıyorum yani. Saat 4.30 oldu biliyor musunuz? Neyse hemen gidip geleceğiz zaten. Oyalanmayız.
Geldim nihayet arkadaşlar. 10 dakikada geliyorum yani. Öyle çok uzak değil ama çok kalabalık. Yani Van her zaman kalabalık, onu anladık. Bunun bayramı, arifesi falan yok. Burası güzel. Hem gölge hem esiyor. Evet, şöyle geldik. Bakın bu ilk dükkan, ikinci dükkanda var. Gördünüz mü? Benim aldığım model bu. Güzelmiş gerçekten ya. Bak ben bundan almıştım. En güzeli buymuş. Şimdi. Bunlar aynı fiyat değil mi?
Bunlar 350, buna 450.
Zam mı geldi?
Evet.
Bu da kırmızı. Merhaba. Bakar mısınız? Ben buraya girmemiştim. Evet, İran Savaşı'ndan dolayı zam gelmiş tabaklara. Neyse. Evet, aldım. O paketleniyor arkadaşlar. Yani burada olsaydım ben buraya her ay düzenli gelirdim. Bunlar neymiş? Aa, değişik. Bu da porselen duvara asmalıkmış bunlar. Şöyle. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Dantelli tabak. Bayıldım. Çok güzelmiş. Tam takım böyle. Tam böyle çay seti. Arkadaşlar çok güzeller. Biz o gün Aysun'da buraları görmemiştik. Şu da çok güzel. Ama şuna bayıldım. Arkadaşlar çay tabakları bile dantelli. Çok güzelmiş. Bak buradan çeyiz düzülür. Evet arkadaşlar, aldım alacaklarımı. Şimdi artık şöyle mağazalara baka baka evimize gidelim. İşimizi erkenden hallettik. Bakın bunlar orijinal.
Evet, eve geldim arkadaşlar. Aslında çok oluyor eve geleli ama işte ne yolda ne evde hemen gelir gelmez çekemedim. Tabağı aldım göstermem. Aslında göstermem bile gerek yok. Çünkü güzel bir şekilde sardırdım. O kırmızı tabaklardan aldım. Şimdi ben yolda gelirken Kemal aradı. O akşamki plan iptal oldu diye. Ve işte bu eve bakmaya gelecekti ya, yan binadaki adam. Eve gelecek deyince ben başka bir yere uğrayamadım. Eve geldim. İşte ben geldim. Sonra Kemal geldi. Adam geldi. Eve baktı. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Çok güzel diyerek gitti. Evde hiçbir şey yok ki. Yani neye bakacak? Sadece bu eve girmek isteyen sadece boyasını yapıp girecek arkadaşlar. Onun dışında şu parkeyi gösterdik, söyledik. Dedi ki biz yokken atmış ama ben yaptıracağım dedik. İçeride depozitomuz var. İster ondan kessin, kendisi yaptırsın. İsterse biz yaptıralım dedik. Ev sahibiyle görüşecek. Ev sahibi bizimle muhatap olmuyor. <laughs> İstediği zamı yapmadık ya. Ondan dolayı muhatap olmuyor bizimle. Aracıyla görüşüyoruz. Adam da dedi ki hani şeyi vermez, depozitoyu vermez. Çünkü şimdi şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Yani bunu kime sorsanız aynı şeyi söyler. Girdiğiniz zaman depozito veriyorsunuz ya eve. O zaman bir kira bedeli veriyorsunuz. Biz buraya ilk girdiğimiz zaman atıyorum 2000 liraydı o zamanın kirası. Bir kira bedeli depozito verdik. Şimdi onun o ücret 2000 liraymış. Şu anki benim oturduğum atıyorum 20.000 liraymış. İkisi aynı şeye gelmiyormuş. Böyle saçmalık olabilir mi? Onu kabul etmez dedi. Biz de kabul etmezse bize parkeyi yaptırmayız. Kendi o madem paramızı vermiyor, içinden yaptırsın dedik ama biz nereden bakarsanız bakın biz haklıyız arkadaşlar. Neyse o işi hallettik. Yani evde herhangi bir kusur yok. Sadece tek sıkıntı şu parke. Onu da ya biz yaptıracağız ya adam kendi yaptıracak. Makinem yıkamıştı. Dediğim gibi tuzunu koydum arkadaşlar. Sadece tuz aldım bu arada eve gelirken. Ne boya boya dedim de benim evde boya vardı ya şu. Ben onu tamamen unuttum. Boyalarım var. Saçım bugün temiz. Bugün boyamam. Yarın yaparım. Yarın hatta benim artık son şeylerim hepsinden birer tane kalmış. Üçünü de aynı gün yapacağız. Yarın bir artık ertesi gün hiç yürüyemeyeceğim herhalde. Vallahi bilmiyorum. Biraz zorlanırsam üçüncü belki de yaptırmam. Yani ne yapayım? Olmuyor arkadaşlar. Çok ağrırsa yaptırmam. Yarın oraya gidip gelirim. Akşam da boyamı yaparım. Veya akşam üzeri artık. Ne zaman olursa. Ben şu bardaklarımı yerleştireyim arkadaşlar. Evde bir tane kolim var. Ona şey yapayım. Böyle işte şunları sarayıp koyayım. Kemal de işte ben dedi bir çıkayım hem koli bakayım. Hem şu televizyonu soracak. Televizyonu söylememiştik o zaman biz. TV ünitesini verdiğimiz spotçuya televizyonu soracak. Sonra işte karton bulacak. Bir de parkeciye uğrayacak. Gelecek. Ben de işte o sırada bunları yapayım dedim. Temiz temiz yıkandılar.
Bunları hep sarıp sarıp kaldıralım arkadaşlar. Yok, ben böyle bir sulu çıkartıyor makine, anlamadım. Ben bunu bir temizleyeyim en iyisi. Bir makine temizleyici alayım buradan gitmeden temizleyeyim. Sonra arkadaşlar gittiğim yerde de zaten bol bol yıkayıp yıkayıp yerleştireceğiz ya. Sıkıntı çıkartmasın. Bunların normalde böyle sulu olmaması gerekiyor. Tamamen kurutması gerekiyor. Evet, biz yanlış taktık. Bunun. Evet, şöyle. Bakın nasıl güzel, tertemiz yıkamış arkadaşlar. Bir tane kalmıştı zaten. Yani şunları şöyle getirdim. Kemal'e dedim ki, Kemal geldi bu arada. Hadi pat patı getir de saralım. O da yok dedi. <laughs> Yapma ya. Yok dedi, illa dışarı çıkalım. İlla yürüyelim. Hava çok güzel dedi kızlar. Çıkalım madem. Öyle bir de koliyi şeye mi sordun? Yarın mı olacakmış?
AVM'den verecekler ya.
Hı. Ceylo biz çıkıyoruz. Arkadaşlarım dışarıda çekmedim size. Saat 8.30 oldu. Eve geldik. Şöyle bir çay koydum. Çay olana kadar dedik ki şunları saralım. Şu dolabı boşalttım tamamen. Sadece işte böyle birkaç bir şey bıraktım. İki rafı da boşalttım. Tabakları da çıkartacağım ama önce şunları bir sarayım. Belki koli hepsini almaz. Şu piknik sepetini istedim Ceylin'den. Onun içerisine böyle sarıp sarıp koyalım. O da kalkmış olsun. Onun içi bir de böyle folyolu ya, korur. Bu bunu muhtemelen doldurur. Eğer doldurmazsa yanına tencere mencere böyle birkaç bir şey koyarım. Çok da ağır olsun istemiyorum. Böyle iki tane mi? Çok ağır kolim var. Onları nasıl taşıyacaklar? İnşallah zarar vermezler. Şöyle pat patı da getirdim arkadaşlar. Hemen çay olana kadar şunları saralım. Evet arkadaşlar, bu hiç bu kadar bir bardağı bir arada görmemişti herhalde. Bu doldu artık. Bir de çok çok ağır oldu. Bunu kapatacağım şimdi. Bu şekilde koyacağım. Şu şeyleri de şunları da direkt şöyle streçledim arkadaşlar. Bu kahvenin altı. Şunlar da çay tabaklarımın altı. Bunları da hiç ellemedim. Bu şekilde direkt şundan iki tane ayırdım bizim için. Diğerlerinin hepsi altı altılı şekilde bu şekilde sardım. Streçledim yani. Şimdi bunların altına da bir tencere mencere bir şey koyacağım arkadaşlar. Bunları da bunların içine yerleştireceğim. Şunu da ağzını kapatayım. Koyalım. Var yapmayacağım dedim. Yine bayağı ağır oldu arkadaşlar. Ama ne yapayım? Ne yapayım yani? Şöyle tam sarılıyor mu? Tam oluyor.
Bunu bantlayayım. Çayımızı içelim arkadaşlar. Ceylin, Maya nerede? Hı?
Anne ne demek?
Çayımı içtim, geldim karşınıza. Saatlerimiz 10.30. Kemal çaydan sonra yani paketi yaptık, çay içtik. Bir bardak içti içmedi. Dışarı çıktı. Buradaki arkadaşlar burada biraz şey durumlar bu savaştan dolayı biraz sıkıntı. Rabbim vatanımızı, milletimizi korusun arkadaşlar. Her türlü tehlikeden. Müzik aç. Kedi sesi aç gelsin. Neredeyse. Bak yine kayıp. Ne? Aa, şeye girmiş olabilir Ceylin. Odanın kapısı açık da oraya girmiş olabilir. Kolili odayı çok seviyor. <laughs> Oraya giriyor, mutlaka bir şey buluyor. Ya içine giriyor ya üstüne çıkıyor. Çok seviyor orayı. Ah yavrum, vallahi çok merak ediyorum arkadaşlar. Şey için, yol için, Maya için acaba bir sakinleştirici mi verdirsem diyorum. Şimdi Kemal arabasına şey almış. O arabası diyor da o senin araban diyor gerçi her zaman. Benim arabam değil, senin araban. Benim istediğim arabaydı çünkü. Yeni kılıf taktırmış. Ben bir tane çarşı... Aa, buradaymış Ceylin, gel gel. Aşkım biz de seni arıyoruz. Anneciğim biz de seni arıyoruz her yerde.
Nereden çıktı?
Şu kolinin arkasından çıktı televizyonun. Bir tane çarşaf ayarladım oraya. Maya'yı çantasına da koyabilirim. Eğer şey olursa, çok bunalırsa. Çünkü direkt klimanın gelmemesi gerekiyormuş. Bunalmaması için klimayı açmamız gerekiyor çantanın içinde. Bunalmaması için klimayı açmamız gerekiyor. Klimanın da direkt gelmemesi gerekiyormuş. Allah göstermesin. Kalp krizi geçiriyorlarmış bunlar da, biliyor musunuz? Duydun mu hiç Ceylin? Ben de ilk kez duydum. Böyle işte birkaç grup var. Onlara baktım. Oradan yorum yazmışlar da. Çünkü uzun bir 12-13 saatlik bir yolculuk. Bir de biliyorsunuz son zamanlarda bu trafik kurallarından dolayı işte radar, hız kontrolü. Onlardan dolayı biraz yolumuz uzayabilir. Yani normal 12 saatlik yolu belki de 13-14 saatte gidebiliriz. Bunlardan dolayı. O yüzden uzun bir yol olduğu için arkadaşlar Maya için bir tedirginim. Acaba sakinleştirici mi yaptı değil mi? Mantıklı bence de. Yarım doz sakinleştirici uyguluyorlarmış. Öyle şeyde arka koltukta yata yata gider. Maya'ya bakarak konuşuyorum şimdi. Ah, geldi oraya yattı, bakın size poz veriyor. Bugün geldi eve bakmak için. Adam vallahi çok güzel bakmışsınız eve dedi. Yani evin hiçbir şeyi yok. O adam bu evi almayı düşünüyormuş. Ev sahibimizle fiyatta anlaşamamışlar. Ev büyük, yeri güzel.
Artık her şey çok pahalı. Evler de almış başını gitmiş arkadaşlar. O yüzden 6-7 eder. Ama hani şey, o fiyat biraz anlaşamamışlar herhalde. Ben almayı istiyorum diyor. Kendi yani alıcı gözle baktığı halde çok beğendi. Kemal nereleri gösterdi? Duşakabinlerin içini gösterdi. Bak abi tertemiz. <laughs> Ondan sonra sadece işte parkeyi dedi. Parke içinde dediğim gibi biz yaptırırız ama biz yaptırırsak içerideki paramız adamın cebine kalacak. Onu soracak işte. Eğer o konuda anlaşabilirsek biz yaptıracağız. Anlaşamazsak zaten içeride paramız var. Bizim paramızla yaptırsın. Yani yine biz yaptırmış olacağız. Anlatabiliyorum değil mi arkadaşlar? Tabağı da kırmızı tabağı aldım. Demlik de alırım diye düşünmüştüm ama arkadaşlar demlikler biraz daha içeride kalıyor. O ilk girişteki mağazalarda yok. Bayağı içeri girmem gerekiyordu. Ona da üşendim açıkçası. Bir de almak isteseydim mutlaka girerdim de biraz da almak istemedim herhalde. Adamların şeyleri var, kartları var arkadaşlar. İnternette yani şey kargoda gönderebiliyor. Ben de nereye koydum ama bir çantamın içerisine koydum iki tane adamın. İki mağazanın şeyini. Olmazsa Aysun daha burada 2 ay boyunca. Olmazsa hani ben numarasını falan kaybedersem Aysun'dan rica ederim. O kargolattırır. Hani ondan tabii ki isteyemem. Çünkü o da ev topluyor. Ona da ekstra yük olsun istemem. Sadece işte telefon numarası konusunda belki yardımcı olabilir. Gittiğim zaman bir şey olursa Aysun'un tanıdıkları zaten onlar. Onlardan sipariş verdiririz eğer istersek arkadaşlar. Ama o dantelli sete bayıldım. Gerçekten tam bir yeni gelin seti. Gerçekten tam çeyizlik. Allah ömür verir de hani o günleri görürsek çocukların. Arkadaşlar çocuklara öyle çeyiz yapmayı isterim yani. Çok güzel, çok şık gerçekten. Artık sizlere veda edeyim arkadaşlarım. Umarım sıkılmadan ve keyifle izlemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlarım. Hoşça kalın.